Hasan Dilekoğlu, 1974 Araklı doğumluyum. İlkokulu, ortaokulu Araklı'da, liseyi Trabzon Üniversitesi'nde okudum. Cumhuriyet Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili Edebiyatı mezunuyum. Evliyim, iki tane kızım var. Şu anda da Simyap Tasarım Sanayi Ticaret Limited şirketinin sahibiyim. Türkiye'nin 81 iline ve yurt dışına mekanik ve iklimlendirme üzerine uygulama, proje uygulaması yapan bir firmanın da sahibiyim. Okula başladığımız yıllarda ben ailenin en büyük çocuğuyum. Şöyle bir avantajım vardı. Hiç ikinci el kıyafetim olmadı. Çünkü ilk kıyafetler, ilk defterler, ilk kalemler, ilk kitaplar hep bana alınırdı. Benden sonra da kardeşlerime kalırdı. Çünkü o yıllarda her yıl kitaplar değişmezdi. Ve biz kitapla ünsiyetim ta o zaman başladı. Kitaplar benim için hep değerli olmuştu. Çünkü bir sonraki kuşağa aktarılacak, kardeşim okuyacak o kitaplardan. Ortaokul yıllarında bu kitaplarla olan ünsiyetten dolayı bu sefer de okul kitaplarının dışında başka kitaplar da okumaya başladım. Mesela ben üniversiteye gittiğimde Türk Dili Edebiyatı bölümü mezunuyum. Edebiyat bölümüne gelmiş olan öğrencilerin büyük bir çoğunluğu belki Türk Edebiyatı'nın zirve eserleri dediğimiz eserleri ya da Dünya Edebiyatı'nın zirve dediğimiz eserlerini, klasiklerini hep üniversite döneminde okumuştu. Ben bunların hepsini ortaokul yıllarında başlamış, liseye geldiğimde dünya edebiyatını, Türk Edebiyatı'nı bitirmiş bir vaziyetteydim. Ne için bunları söylüyorum? Bunların sebebi yokluğun ortaya koymuş olduğu zorunluluktan dolayı bir kitapla bir dostluk başladı. Benim hayatımın aslında başlangıç noktasında da her şey o yıllarla başlıyor. Ortaokul 1. sınıftayken ben edebiyat öğretmeni, Türkçe öğretmeni olmaya karar verdim. Lise öğrenimim için Trabzon'a geldim. Trabzon İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Ve yine maalesef o yılların en büyük handikaplarından bir tanesi, ben epey bir puan almış olmama rağmen bugün Türk Dili Edebiyatı noktasında belki işte Türkiye'de en yüksek puanla öğrenci alınan üniversite, örneğin İstanbul Üniversitesi ya da Marmara Üniversitesi. Ben meslek lisesi mezunu olduğum için ciddi anlamda bir puan kesintisinden dolayı Cumhuriyet Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümünü kazandım. Ben 18 tercihin 17'sini Türk Dili Edebiyatı yapmıştım. Bir tane de tarih yapmıştım. Tarih bölümü yazmıştım. Böyle rastgele sıradan, yani Türk Dili Edebiyatı bölümünü kazandığım için edebiyat öğretmeni olmuş bir kişi değilim. Bizzat ta orta birinci sınıfta hedefini koymuş, hangi mesleği seçeceğine karar vermiş, seçtiği mesleğin içerisinde hangi alanda branşlaşacağına karar vermiş bir kişi olarak ben hayata bu şekilde başladım.
Üniversite bittikten sonra öğretmenliğe başladım. İlk atandığım okul o zamanlar Esiroğlu'nda Mehmet Akif Ersoy Lisesi'ydi. Şimdi ismi değişti. O bina taşındı. Kenan Oltan Lisesi oldu. Mehmet Akif Ersoy Lisesi'nde Türk Dili Edebiyatı öğretmenliğine başladığımda öğrencilere edebiyatı sevdirme ve öğrencilerle bir öğretmen-öğrenci ilişkisinden ziyade bir abi kardeş ilişkisi beni gittikçe mesleğin içerisinde mesleğe daha fazla tutkun hale getirdi. Üniversitede okurken tabii duyardık ki bir şair, yazar Sivas'a gelmiş. Nerededir? Hemen koşar gider onu bulurduk. Onunla beraber sohbet ederdik. Şiir üzerine, sanat üzerine, edebiyat üzerine sohbetlerimiz olurdu. Bir gün rahmetli Akifinan Sivas'a geldiğini söylediler. Akif İnan'ı şöyle söyleyeyim bizi seyredecek olan kişiler için Yedigüzeladam'dan bir tanesi olarak. Gittik Akif İnan'la oturduk medresede. Biz onunla şiirden, sanattan, edebiyattan konuşacağız. O tok sesiyle bugün burada edebiyat konuşmayacağız, sanat konuşmayacağız, şiir konuşmayacağız dedi. Biz de tabii ürkek bir şekilde bekliyoruz. Reis ne diyecek, ne anlatacak bize? Dedi ki ben buraya, siz gelecekte öğretmen olacaksınız. Ben bir sendika kurdum. Gittiğiniz şehirlerde gideceksiniz. O zamanki ismiyle Eğit 1'e üye olacaksınız. Sendikacılık üzerine bize bir şeyler anlattı. Akif İnan'la beraber sendikacılığın ne olduğunu öğrendik. Geldim, göreve başladım. Okula daha stajyer öğretmensin. Sonrasında bir gün liseden öğretmenlerimden Hami Usta okula geldi. Hocamı gördüm. Hocamı gördüğüm için tabii ayrıca bir mutlu oluyorsun. Dün onun öğrencisiydim, bugün meslektaşısın. Aynı ilde, aynı şehirde öğretmenlik yapıyorsun. Hami Hocam beni eğitim bir sene üye yaptı ve dedi ki yarın akşam toplantı var, toplantıya gel. Ve benim hayatımda film orada koptu. Salı günü kalktım, Esiroğlu'ndan Trabzon'a geldim. Sendikanın toplantısına gittim. Gittiğim gün sendikanın yönetimine girdim. Tabii bu sefer başladık sendikal faaliyetler falan derken o sendikacılığın vermiş olduğu ciddi anlamda bir özgüven var. Çalışıyorsun, sivil itaatsizliği orada öğreniyorsun. Devletin bir duruşu var ama devletin duruşunun karşısında aykırı söylemler söylenmesi gerektiğini, nasıl söyleneceğini, hangi üslupta söyleneceğini, hangi tonda söyleneceğini de tabii biz o sendikacılıkla beraber öğrendim. Yönetim kurulu üyeliği, sonra sendikada sendika temsilcilik pozisyonuna geldi ve ardından sendikanın ilk genel kurulunu yaptık. Trabzon'da ilk şube başkanı olarak hayata başladım. Sonra şehre bir vali geldi. Şehre gelen vali, edebiyat camiasından tanıdığımız abilerimizin, dostlarımızın, arkadaşlarımızın kendisine Trabzon'a gittiğinde orada mutlaka Hasan Dilekoğlu diye bir kardeşimiz var. Onu bul, onunla yakın dur dedi. Sonra Vali Bey'le beraber bir dostluğumuz, bir hukukumuz gelişmeye başladı. Bir gün dedi ki bu şekilde olmuyor. Sen sendikacılığı da bırak. Trabzon'da eğitimle alakalı ciddi çalışmalar yapacağız. Bu çalışmalarla alakalı bu eğitim projelerinin başında, okuma kampanyalarının başında bulunmak üzere seni ben valiliğe görevlendireyim dedi. Sayın Valinin bu anlamda kitapla, şiirle, edebiyatla, dünya edebiyatıyla çok yakın olmuş olması bende de başka bir heyecan ortaya çıkardı. Bu vesileyle beraber belki şehirde çocuklara, okullardaki gençlere, yani ben bir okulda öğretmenlik yapıyorum, sadece o okuldaki öğrencilere ulaşabiliyorum.
Ama Vali Bey'in bu projesiyle beraber belki şehirdeki bütün öğrencilere ulaşabiliriz düşüncesiyle çok ciddi bir okuma kampanyaları başlattık Sayın Valimizin riyasetinde. Yanlış hatırlamıyorsam 4 milyonun üzerinde kitap bastırdık, kitap satın aldık. Yani Trabzon'da bugün okullardaki kütüphanelerde bulunan kitapların mübalağasız %30'u, %40'ı Nur Oktan Valimizin başlatmış olduğu o kampanyada bizim koordinatörlüğünü, proje koordinatörlüğünü yapmış olduğumuz o dönemdeki kitaplarla doludur. Sonra Sayın Valinin görev süresi Trabzon'da doldu. Biz de artık Sine'yi okulumuza dönmeye karar verdiğimiz, öğretmenliğe dönmeye karar verdiğimiz bir dönemde Sayın Vali Şanlıurfa Valisi oldu. Bir akşam telefon açtı. Dedi ki Hasancığım burada olmuyor. Mutlaka buraya gelmen lazım. Urfa'ya gelmen lazım. Hanımla oturduk, istişare ettik, konuştuk. O zamanlar babam hayatta, rahmetli babamla istişare ettik. Bakanlık görevlendirmesiyle buradan kalktık, ta Urfa'ya gittik. Urfa çok daha farklı bir tecrübenin kazandırıldığı bir şehir oldu. Urfa'ya gittik. Urfa'da çalışmalar yaptık. Vali Bey'in devlet memuru ama ya sürekli bir girişimci ruhu. İnsanları bir araya getiriyor. İşte şunu yapın, bunu yapın. Şöyle bir ticari faaliyetin içerisinde bulunun. İşte hayvancılık yapın, fidecilik yapın gibi projeleri de benim dil, yani işin gramer boyutundan uzaklaşmış olmamdan dolayı beni de yavaş yavaş ticaret noktasına, neler yapabilirim noktasına beni orada getirdi. Yani Nuri Oktan da bu anlamda benim hayatımdaki önemli köşe taşlarından bir tanesidir. Rabbim kendisine sağlık, sıhhat versin. Urfa'dan döndük. O kısmı benim için biraz acı. Dönüşümün sebebi de şu. Babam rahatsızlandı. Kanser teşhisi konuldu. Burada kendisiyle böyle ilgilenebilecek, yanında durabilecek birisi yok ve babamın rahatsızlığından dolayı babam için kalktım. Şehrime geldim. Ama işin ilginç tarafı şu. Döndük geldik yani 2007 2011. Yani aradan 3-4 sene geçmiş. Bu süre içerisinde gramer namına hiçbir şey bilmiyorum. Geldim birkaç ay öğretmenlik yapayım dedim, denedim bunu. İmkanlar çok. Tek bir tuşa bastığında belki bir öğretmenin sınıfa girme ihtiyacı olmadan bütün bilgilerin alınabilecek olduğu bir ortam var. Öğrenciler zehir gibi. Ben anlatamıyorum, grameri bilmiyorum. Ama işin sadece edebiyat kısmıyla da öğretmenlik gitmiyor. Çünkü iki aşamalı. Düşündüm, taşındım. Dedim ki ben artık bu öğretmenliği yapamayacağım. Ama Vali Bey'in tabii o ticaret noktasındaki perspektifi de benim üzerimde ciddi anlamda bir etki oluşturmuştu. Ne yapayım ne edeyim derken dayımla eniştemizin birlikte olduğu bir firma vardı. Bana sen de bu yapının içerisine dahil ol dendi. Oturduk, konuştuk, taşındık. Ticaretin hep dışarıdan ticaretle alakalı düşüncelerim var, hayallerim var ama yani daha profesyonel anlamda ticaretin içerisine girme noktası da orada başlıyor. Bu anlamda küçük dayımın yani bugünkü gelmiş olduğum noktada benim hayatıma çok ciddi anlamda katkıları olmuştur. Yani onun vesilesiyle ben profesyonel anlamda ticaretle haşır neşir oldum, ticaretle tanıştım. Ama aradan gel yıllar, git yıllar derken bazı sebeplerden dolayı biz ayrılmak zorunda kaldık. Ticaretimizi ayırdık. Bu ayrılık sürecinin çok böyle relax olduğunu söylemem mümkün değil.
Tabii biz bu aile yapısının, yani şirketin içerisine dayım, eniştem, ben girerken de böyle tamamen ben geldim şeklinde değil. Yani bir memuriyet hayatımız var, eşim çalışıyor, bir birikimimiz var, işte evimiz var, aracımız var, paramız var. Ben de elimdeki bütün imkanlarla beraber şirkete ortak oldum. Epey bir zaman bu şekilde devam ettik ama mantık itibariyle bazı noktalarda uzlaşamadığımız, anlaşamadığımız durumların olduğu zamanlar da oldu. Ve nihayetinde biz o yapı bozuldu. Ben ayrıldım. Ortaklıktan ayrıldım. Ama ortak olurken bir şeyler ortaya koymuştum. Ortak olduğumda sıfırı tüketmiş diye bir tabir var ya. Sıfır değil, ben çok çok daha eksi pozisyona gelmiştim. Benim bu ayrılıktan sonra, ticari ayrılıktan sonra tekrar bir daha öğretmenliğe dönmek gibi bir imkan yani zaten mümkün değil. Hepten öğretmenlikten kopmuşuz. Ama şunu ifade etmemde fayda var. Evet, işin gramer boyutunda, yani dil bilgisi boyutunda öğretmenlikten koptum ama edebiyat kısmından, İşin sanat kısmından hiç kopmadım. Kopma işimin ciddi bir katkısı da oldu. Yani işini yaparken de sanki bir şiir icra ediyor gibi, şiir yazıyor gibi, bir öykü yazıyor gibi o titizlikte, o hassasiyette, yani görüntü o biçim olacak, güven olacak. Şimdi hiç güvenmediğiniz edebiyat camiasında ya da okuyucuya güven telkin etmemiş olan bir şairin şiiri bir değer atfetmez, bir değeri olmaz. Ticaretim noktasında da bu anlamda şiirin, edebiyatın, romanın hep katkısı olmuştur. Hep beni bir adım daha ön plana çıkarmıştır. 2016'da tamamen logosundan bütün tasarımına kadar, dosya düzeninden renklerinin belirlenmesine kadar her şeyiyle ben Simyap firmasını kurdum. Kurduğum zaman Simyap ilk başlarda şu anki iştigal ettiğim sektörün çok dışında PVC sektörüyle haşır neşir olan, PVC sektöründe imalat yapan bir firmaydı. Ama ticaret noktasında şu ayrıntıya mutlaka değinmem gerekiyor. Önceki ticari yapımızda örneğin biz bir markanın bayisiydik. Yani Türkiye genelinde bölge bayisiydik. İnsanlar beni telefonlarına en azından kaydederken firmanın ismiyle ya da ismimle değil de Volkswagen'in bayisi sen Volkswagen Hasan, işte Eti'nin bayisi sen Eti Hasan gibi tanımlıyorlardı. Simyap'a geldiğimizde ben şöyle bir karar aldım. Ben öyle bir firma kurmalıyım ki ismimle değil, bir bilinirliği olan bir isim, tanınırlığı çok fazla ön plan, şehirde ön planda olan bir isim ama insanlar benim ismimle firmamı tanısınlar istemedim. Epey bir zaman Simyap'ın benim olduğunu insanlar bilmiyor. Orada ben bilinçli olarak o yolu tercih ettim. Bir markanın bayisi olarak bir markanın gölgesinde Simyap olsun istemedim. Simyap olduğu için markalar bana gelsin istedim. Simyap'ta şu anda ben tamamen mekanik iklimlendirme işleriyle uğraşıyorum. Trabzon'da kendi şehrimde gidiyorum arkadaşlara, eş dostlara, ticaret yapanlara. Yapmış oldukları işlerin mekanik iklimlendirme kısmını talep ediyorum onlardan. Uğraştım, uğraştım. Yani ciddi anlamda bir emek harcadım. Ama şehirde bu anlamda bir karşılık bulamadım. Ben 2018 yılında Trabzon'da mekanikle alakalı bir işte yapamayacağımı gördüm. Niye? Çünkü herkese ben Simyap olarak söylüyorum. Simyap yeni kurulmuş bir firma. 2017-2018'lerde Daha bir yıllık, 2 yıllık firma güven telkin etmiyor. O zaman ne yapmam lazım? Ciddi bir şekilde o yıllar, yani 2018 yılında, yani yılda böyle 3-4 tane çok ciddi büyük projeler çıkar. Gittim ben bir projeyi aldım. Geldim işte firma, malzeme satan firmalardan fiyat istiyoruz. İnsanlar Simyap'ı ilk defa duyuyorlar. Fiyat dahi vermekten imtina ediyorlar. Ya bu Simyap'ta kimdir? Nereden çıktı? Niye biz buna fiyat vereceğiz? Diyorum ki falanca projeyi biz aldık. Bizim firmamız aldı. Yani biz buranın imalatını yapacağız. Onun için ürün noktasında da sizin ürünlerinizi tercih etmek istiyoruz. Bize bu anlamda şu kadar işte şu listenin fiyatlandırılıp bize gönderilmesini anlaşabilirsek de bu ürünleri alacağız. Hiç kimse inanmıyordu. Yani Simyap'ın böyle o anlamda o yani 2018-2019 yılında o büyük projeyi, çünkü Türkiye'deki hemen hemen bütün mekanik firmalarının yoğunlukla almak için ciddi çaba sarf ettiği bir projeydi. 2 yıllık, 3 yani 2 yıllık bir mekanik firmasısın ve sen gidiyorsun Simyap olarak o projeyi alıyorsun. Şu anda Allah'a şükür bu anlamda bu aşamaya geldik. Şimdi mesela Trabzon'da daha yeni yeni mesela 2021 yılı içindeki hedeflerimizde kendi bölgemizde ağırlık olarak iş yapmak var. Şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin yani sadece yurt içinde değil yurt dışına ciddi anlamda projeler yapan devasa firmalar var. Yani onların isimlerini söylemek istemiyorum, reklamları olmasın. Bir yerde bir projeleri oldukları zaman bir bakıyorsunuz ki mailinize X firmasının bir mail gelmiş. Örneğin işte Azerbaycan'daki şu projemizin mekanik kısmıyla alakalı projelerimiz bunlardır, keşiflerimiz bunlardır, bize fiyat verir misiniz diye. Şimdi kendi şehrinde tanınan bilinen bir firma değil ama burada da bunu bilinçli takip etmiş olduğum bir yol. Şehir dışında büyük firmaların, ciddi inşaat projeleri olan firmaların hepsinin bildiği bir Simyap var. 2018 yılında almış olduğumuz o proje ciddi anlamda bizim bir referansımız oldu. Şimdi Trabzon'da, Rize'de, Giresun'da, Ordu'da, Eskişehir'de, Aydın'da, Mardin'de fark etmez. Ciddi projelerde, büyük inşaat projelerinin hepsinde Simyap tercih edilen hale geldi. Bunun da şu avantajı oluyor. Bu sefer 10 yıllık, 15 yıllık, 20 yıllık mekanik firmaları var. Daha mekanikle alakalı. 2016'da Simyap var ama mekanikle alakalı biz 2 yıllık, 2,5-3 yıllık bir firmayız. Biz bu firmalarla da ciddi anlamda rekabet edebilecek hale geldik. Ciddi bir mühendis kadromuz var. İşe yatırım yaptık. Yapmış olduğumuz yatırımla alakalı işte makine mühendis, bünyemizde makine mühendislerimiz var. Ama yani şunu da mutlaka söylemem gerekiyor. Ticaret tamamen ama tamamen bir güven üzerine kuruludur. Güven kazandığınız zaman ben Hasan Dilekoğlu olarak bugün Allah hiç kimseye bir sıkıntı vermesin. Çıktığımda 3 günlüğüne, 5 günlüğüne, 1 aylığına piyasadan eşimden, dostumdan 3-5 milyon emanet para alabilecek bir güvene oluşturmuş. Ben eksiye düştüm. Çok ciddi anlamda eksilere düştüm. Hiçbir zaman güveni kaybetmedim. Frederick Bosch'a ait bir söz herhalde. İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim diye. Ben bunu kendime bir düstur edindim. Hiç güven kaybetmedim. İşini yapmış olduğumuz, hiç tanımadığım insanlarla gittik. Farklı şehirlerde bir araya geldik, oturduk, projelerini anlaştık. O ana firmadır, ödememi yapandır, ben işini yapan firmayımdır. Bugün o insanların hepsiyle bir ticari ilişkiden öte Artık bir aile dostu haline geldik. Burada güven, ticarette güven önemli. Ticaretin ilerlemesindeki en önemli unsurlardan bir tanesi de etrafınızda güvenebilecek olduğunuz, kendinizi teslim edebilecek olduğunuz, onun yönlendirme durumuna karşı kendinizi de o kanala sokabilecek olduğunuz insanların da olması çok önemli. Mesela benim muhasebecim var, Erdinç. Her şeyiyle ona güvenirim. Her şeyiyle ona teslim olmuşum. Ben vergi borcu olmayan, SGK'ya borcu olmayan, piyasaya borcu olmayan bir firma haline gelmişsem ki çünkü daha çok taahhüt işi yapıyorsunuz. Bunlar çok önemli. Erdinç'in burada çok ciddi anlamda katkısı vardı. Mekanik, şimdi ben edebiyatçıyım. Edebiyat okudum. Makine mühendisi değilim. Mekaniğin ne olduğunu ben şurada daha yeni yeni öğrenmeye başladım. Nereden buraya geldik? PVC işleriyle uğraşıyorum. Yani yine Simyap olarak. Olefin diye bir marka var. Onun CEO'su aynı zamanda bizim ilçemizden, Araklı'dan yakın köylümüz. Oktay abi vesilesiyle bir gün ya gel bu işin içerisine gir dedi. Ben klimayı sadece duvarda işte sıcaklık üfleyen ya da soğukluk üfleyen, ortamı serinleten ya da ortamı ısıtan bir cihaz olarak bilirdim. Başladık. Bizim Temel Şükrü diye bir arkadaşım var, kardeşim var. Onun vesilesiyle klima işine girdik. Ama ben klimanın ne olduğunu bile bilmiyorum. Mekanikle alakalı yapmış olduğunuz hiçbir işlem dışarıdan gözükmüyor. Her şey kapalı. Yani bir bina yapılıyor, tesisatı yapılıyor, yangını havalandırması yapılıyor. Biz kullanıcılar olarak baktığın zaman, girdiğin zaman binaya, otoparka, hastaneye bizim yapmış olduğumuz hiçbir şey dışarıdan baktığında görünmüyor. Edebiyatın, sanatın, şiirin ticaretime katkısı da buradandır. Yaptığımız işi bir şiir yazar gibi, bir öykü yazar gibi ilmek ilmek döşeyerek yapıyorsun. Çünkü gerçekten bir güven var. Yaptığın iş kapanıyor, gidiyor. Yarın ne olacağı belli değil. Orada bir sistematik bir saat gibi sürekli çalışabilecek, sürekli kendisini yenileyip bir problem ortaya çıkarmaması gerekiyor. Simyap'ta iklimlendirme ile alakalı koşarken bir gün bizim Bahadır aradı. Dedi ki abi şöyle bir proje var, buraya fiyat hazırlayalım, girelim. O gün bugündür mekanikçi olduk. Ama ben işi daha yeni yeni öğreniyorum. Bu avantaj mı, dezavantaj mı? Tabii ne oluyor? İşi aynı zamanda yapmış olduğun işle beraber öğrenirken daha titiz davranıyorsun, daha hassas davranıyorsun. Belki başkaları yapmış olsa daha fazla para kazanabilecekler. Belki biz az para kazanıyoruz ama bizim için para kazanmak değil. Biz evladiyelik bir isim bırakalım. Simyap ciddi bir marka haline gelsin. Ticarette her şeyin başı güven. Ben Simyap'ı kurmadan önce yaşamış olduğumuz o arbededen dolayı bankalardan şahsıma kredi kartı dahi alamadığım dönemler oldu. Bilmiyorum şu anda yani şahsi olarak bir müracaatım olmadı şahsıma kredi kartı alabilmek için. Ama kredi kartı alamayacak pozisyona gelmiştim. Güven her şeyin önemlisi. Ben Simyap'la beraber çek karnesi aldım, kredi kullandım, kredi kartı aldım. Onun için ben bugüne kadar Allah'a çok şükür. Evet, istifa ettim, memuriyetten ayrıldım. İstifa ettiğim dönemde şunu söylediler. Yani niye istifa ediyorsun? Bir taraftan ticaretini yaparsın, bir taraftan da işini yaparsın. Ben bunu hiç ahlaki bulmadım. Devlet memuruysan, öğretmensen Gideceksin, sınıfta dersini anlatacaksın. Bütün enerjini, bütün konsantrasyonunu oraya vereceksin. Ticaret yapıyorsan bütün konsantrasyonunu oraya vereceksin. Aynı anda iki tane iş olmaz. Ben bunu hiç ahlaki bulmadım. Bunu yapanları da ahlaki bulmadım. Ben de kendim açısından ahlaki olduğunu düşünmediğim için istifa ettim. Güven telkin ettikten sonra geri kalan her şey o kadar kolay ki tereyağından kıl çeker gibi her şey önünüze seriliyor. Hayatta en çok korktuğum şey nedir? Çok direndim, sıkıntı yaşadığım dönemlerde de. Bir gün Hasan başaramadı, ticarette başaramadı ve tekrar öğretmenliğe geri döndü cümlesini çocuklarımın büyüdüklerinde babam ticaret yapmıştı ama başaramadı, tekrar öğretmenliğe döndü dedirttirmemek. Etrafımdaki arkadaşlarıma, dostlarıma ya Hasan bu işi beceremedi, halledemedi, ticarette başarılı olamadı ve tekrar öğretmenliğe, kamuya geri döndü dedirttirmeyi asla istemiyorum. Sıfırdan hayata başlamak. Evet, az önce söyledim. Kredi kartı dahi alamıyordum. Kredi kartı dahi alamazken bankaya güven telkin ettim, muhasebecime güven telkin ettim, İşte Can Doğan abime güven telkin ettim, Bahadır'a güven telkin ettim. Onlar bana güvendiler. Çok ciddi anlamda destek oldular ve ben sadece işimi bir şiir yazar gibi, böyle kuralına göre sanat icra eder gibi işimi icra etmeyi kendime düstur edindim. İnsanların hayata yeni başlama noktasında hiçbir şeyden korkmalarına gerek yok. Şunu da ifade edeyim. Büyüyen firmaların, bugün devasa olan firmaların hepsi hep kriz dönemlerinde büyümüşlerdir. Yatırım yapmışlardır. İşini seveceksin. İşine yatırım yapacaksın. Her şeyin başı güven. Simyap'ı kurarken şöyle demiştim. Güzel görenlerin penceresi diye. Hayata bir pencereden bakmak gerekiyor. Güzel bakmak gerekiyor. İsmet Özel'in biliniyor bizim mahsustan yaşadığımız. Biliniyor şarkıların sırası bizde. Biliniyor hayat bizden razıdır. Biliniyor otların sarardığı yerde güneş, kurşunun değdiği tende heves kalmıştır. Mısrası benim ticaret için de bir kendime düsturumdur. Güven, güven, güven. İşini sevmek, işini çok sevmek. Yeri geldiği zaman eşinden çok seveceksin. Yeri geldiği zaman çocuklarından çok seveceksin. İş saatleri içerisinde. Annenden çok seveceksin, babandan çok seveceksin. Çünkü senin ayakta durman, eşinin de ayakta durması demek, çocuklarının da ayakta durması demek. Bir sıkıntısı olduğu zaman, bir arkadaşımın sıkıntısı olduğu zaman onun da ayakta durması demek. Onun için her şeyi güvene dayalı oturtmuşumdur. Yeter ki güven kazanayım diye bile bile zarar ettiğim, zararına yaptığım işler olmuştur. Ama ben güven kazanmışımdır. Ahmet'in işini yaparken ilk yaptığım işte zarar etmişimdir, güven oluşturmuşumdur. İkinci yaptığım işlerde de para kazanmışımdır. Onun için benim temel felsefem güven, benim temel felsefem inanmak, benim temel felsefem sevmek, işini sevmek.